Merhabalar, bu videomuzda pensli kol kalıbı çalışacağız. Bunun için bize gerekli olan ölçüleri e, bulacağız öncelikle. Beden kalıbı, kalıplarımızdan alacağımız iki ölçümüz var. Kol oyuntu yüksekliği dediğimiz kol oyuntularının omuz başından başlayıp kol altına kadar olan ölçüleri şu şekilde dik olarak bu arayı dik olarak iki ölçüyü ölçüp topluyoruz. Kol oyuntu çevresi dediğimiz diğer ölçümüzde yine omuz başından başlayıp bir bütün olarak diğer omuzun başına kadar şekline göre alınan ölçüdür. Mezureyi şekline göre döndürerek bu omuzdan başlayıp diğer omuza kadar ölçülür. Kol oyuntu çevresidir. Koltuk genişliği diye bir ölçümüz var. Bunun da formülü beden genişliği, yani göğüs çevresi ölçüsünü sekize bölünce çıkan ölçüdür. Kol boyu kişi üzerinden alınan bir ölçü. Omuz başındaki kemikten bilekteki kemiğe kadar. Bilek genişliği de yine bilek çevresinin alındığı ölçü. Şimdi ölçülerimizi yazıp pensli kol kalıbımızı şu şekilde karışık olmaması için üç aşamada göstereceğim. Daha sonra da açılımını yapacağım. Sayfamızın sol kenarına bir dik çizerek başlıyoruz. Ve bir başlangıç noktası belirliyoruz. Buraya bir noktası diyorum. Bir noktasından aşağıya koltuk genişliği ölçüsünü ona bölüp iki ile çarpıyoruz. Onda ikisini alıyoruz. Benim burada kullandığım ölçü on bir santim. on bir santimi ona böleceğim, iki ile çarpacağım yani. ona bölüyorum bir nokta bir, iki ile çarpıyorum iki nokta iki. Bir noktasından aşağıya iki nokta iki santim işaretliyorum. Buraya iki noktası diyorum. Buraya da ölçümüzü yazalım. Biraz daha yakınlaştıralım. bir ile iki arası iki bölü on koltuk genişliği. Devam ediyorum. Bir noktasından aşağıya bir bölü iki kol oyuntu yüksekliği ölçüsünü ineceğim. Kol oyuntu yüksekliğim otuz altı santim. Bunun yarısı on sekiz eder. Bir noktasından aşağıya yine işaretliyorum. üç noktası diyorum. Hemen şu şekilde yazalım. Kol oyuntu yüksekliğinin yarısı.
Devam edelim. iki noktasından aşağıya kol boyunu iniyorum. iki noktasından aşağıya, birden değil. iki noktasından aşağıya kol boyu elli altı buçuk indim. Bulduğum yere dört noktası diyorum. dört noktasından yukarıya doğru şöyle yazalım. Kol boyunu ikiden aşağıya indik. dört noktasından yukarıya iki santim işaretleyeceğiz. iki ya da üç santim. Ben ikiyi kullanıyorum. Buraya beş noktası diyorum. iki ya da üç santimetre ikiyi kullandık. üç ile beş arasını ölçüyorum. Yarısından bir eksiğini, mesela benim otuz dokuz çıktı. Yarısı on dokuz buçuk. Bir eksiği on sekiz buçuk. üç noktasından aşağıya doğru işaretleyeceğim. üç noktasından aşağıya doğru. Bulduğum bu noktaya altı noktası diyorum. Hemen şu şekilde yazalım. Aşama aşama çalışma nedenim bu. Üzerine yazdıkça çok karışık görünecek. üç beş arası eksi bir santimini üç noktasından aşağıya doğru. Şimdi bulmuş olduğum bu noktaları bir noktası hariç iki, üç, altı ve dört noktalarını sayfanın sağına doğru dik açıyla uzatıyoruz. üç noktasından yukarıya doğru bir bölü dört koltuk genişliği ölçüsünü işaretleyeceğiz. Koltuk genişliğimiz on bir santimdi. dörtte biri iki nokta yetmiş beş olur. Buraya A E diyorum. Bu birinci aşama, daha fazla karışmasın diye buraya kadar tekrar edip ikinci aşamayı ayrı yazısız bir şekilde, e, devam edeceğim. Şu şekilde yakınlaştırarak bir daha gösterelim. Birden ikiye doğru iki bölü on koltuk genişliği indik. Tekrar birden üçe doğru bir bölü iki kol oyuntu yüksekliğini indik. iki noktasından dörde doğru Kol boyunu indik. dört noktasından yukarıya iki ya da üç santim çıkılıyor. iki santim çıktık. Daha sonra üç ile beş arasını ölçüp yarısının <clears throat> bir eksiğini üç noktasından aşağıya doğru işaretledik. A E'yi bulmak için de üç noktasından yukarıya doğru bir bölü dört koltuk genişliği ölçüsünü işaretledik. Evet, altı noktasına kadar yazısız bir şekilde tekrar çizdim. Buradan sonra yeni yazılar ekleyeceğim için çok karışmasın diye devam ediyorum. A E'den ikiden uzattığım çizgi üzerinde bir ölçü arayacağız. Kol oyuntu çevresi ölçüsünün yarısının yarım santim eksiğini. Kol oyuntu çevresi ölçüm kırk iki santimdi. Yarısı yirmi bir santim eder. Bunun yarım santim eksiği yirmi buçuk. Yani yirmi buçuk santimlik ölçüyü başlangıç A E olacak. İki noktasından uzattığım çizgi üzerinde arayacağım. Nereye geliyorsa orası yedi. yirmi buçuk. Başlangıç A E'de yirmi buçuk. Nereye geldiyse orada bulduğum yere yedi noktası diyorum. Şu şekilde de hemen yazalım. bir bölü iki kol oyuntu çevresinin yarım santim eksiği. yedi noktasını dik açıyla altıdan uzattığım çizgiye kadar uzatıyorum. üçten gelen çizgiyle kesiştiği yer sekiz, altıdan gelen çizgiyle kesiştiği yer dokuz. iki ile yedi arasını ölçüyorum. Yarısının artı birini ikiden sağa doğru işaretliyorum. iki ile yedi arası on altı santim çıktı. Yarısı sekiz eder. Artı biri dokuz. dokuz santimi iki noktasından sağa doğru işaretliyorum. Bulduğum yer on. Aynı ölçüyü sekiz noktasından sola doğru işaretliyorum. dokuz santim. on bir noktası iki ile on arasının yarısı dokuz santimli, yarısı dört buçuk eder. Burası on bir noktası. Burası da on iki.
A E ile on bir noktası arasını birleştirip kesikli çizgiyle bu çizginin de yarısını buluyorum ölçüp. Burası da on üç noktası oluyor. Bulduğum yerde on üç noktası. on dört noktası da yedi noktasından aşağıya doğru koltuk genişliği ölçüsünü dörde bölüyorum. Yarım santim ekliyorum. Koltuk genişliğim on birdi. dörde bölüp yarım santim eklediğimde çıkan ölçü üç nokta yirmi beş. Bulduğum yer on dört noktası. Şu şekilde hızlıca da yazalım. Şimdi ikiden ona doğru iki yedi arasının artı bir santimiydi. sekizden de aynı ölçü. Ona da şu şekilde diyebiliriz. üç sekiz arası artı bir santim. on noktası da bir bölü iki, bir bölü iki. on üç noktası da bu aralığın yarısı. yediden aşağıya indiğimiz ölçüde bir bölü dört kol, koltuk genişliği ölçüsüne artı yarım santim. Çok karışmasın. Onun için şöyle biraz yakınlaştırarak daha net görmenizi sağlayacağım. Ne yaptığımızı bir daha hızlıca geçmek istiyorum. A E üzerinde başlayıp ikiden uzattığım çizgi üzerinde e, kol oyuntu çevresi ölçüsünün yarısından yarım santim çıkmış ölçüyü aradık. Bulduğumuz yer yedi idi. yedi noktasını dik açıyla uzattık. sekiz ve dokuz noktaları. Daha sonra iki ile yedi arasını ölçüp yarısına artı bir ekledim. iki noktasından sağa doğru gittim. on noktası. Aynı ölçüyü sekiz noktasından sola doğru gitti. on iki noktası dedim oraya. iki ile on arasını ölçüp yarısını buldum. on bir noktası. A E ile on bir arasını kesikli çizgiyle birleştirdim. Yarısını buldum. on üç noktası. yedi noktasından aşağıya doğru bir bölü dört koltuk genişliği ölçüsüne yarım santim eklenmiş ölçüyü indik. on dört noktası. Şimdi bu aralıkta çizmemiz gereken bazı yerler var. Şu A E ile on bir arasını düz çizelim. Şöyle on ile on dört arasını düz birleştiriyoruz. Bütün bunlar kol oyuntusunu düzgün çizebilmemiz için yaptığımız işlemler. Normal o basit on dakikada çizilen kol çizimi gibi bir oyuntu çıkmıyor. Gayet profesyonel, çok güzel bir e, tam kol kalıbı çıkıyor bununla. Şimdi yine on ile on üç arasını birleştiriyorum.
Şu üç ile sekiz arasında çizmiş olduğum çizgiden yukarıya bir yarım santim çıkıp bir çizgi çekiyorum. Kısa bir çizgi. Buraya S noktası diyeceğim. S hattı. S noktasını belirleyeceğim üzerinde yani. Şuradan yukarıya doğru yarım santim çıktık. on dört noktasından da içeriye bir yarım santim giriyoruz. Bulduğumuz noktaya da on beş diyelim. on beş ile de on iki arasını birleştiriyoruz. S noktasını bulmak için koltuk genişliği ölçüsünü üçe bölüyorum. üç noktasından sağa doğru işaretliyorum. Şu yukarıya yarım santim çizmiş olduğum çizgi üzerinde. üç nokta altı santim koltuk genişliğinin üçe bölünmüş hali. üç noktasından itibaren şu çizgi üzerinde üç nokta altıyı işaretliyorum. Bulduğum yere S diyorum. Bunlar oyuntu çizmemize yardımcı olacak noktalar. Şu S için şöyle yapalım. Çok karışmasın. bir bölü üç koltuk genişliği ölçüsünü gittik. Şimdi üçüncü aşamaya gelip son kesin hatlarını çizeceğim. En sonunda bir açılımını yapacağım. Evet, üçüncü aşamaya geldim. Şu ana kadar yazısız bir şekilde koyduğumda önüme yaptığımızda pek de bir şey yok. Sadece oyuntu çizimine yardımcı yerler e, belirledik. Buradan sonra esas çizgileri belirlemeyle devam edeceğiz. altı noktasından bir santim içeriye giriyoruz. En son on dört noktasında kalmıştım. altıyı dışarıya yazalım, kafa karıştırmasın. Buraya on beş diyorum. dokuz noktasından da içeriye bir santim giriyoruz. on altı diyorum. beş noktasından da içeriye bir santim giriyoruz. on yedi diyorum. Şimdi bilek genişliği ölçüsünün yarısını on yedi başlangıç olmak üzere dörtten gelen çizgi üzerinde arıyoruz. Bilek genişliğim yirmi iki santimdi. Yani on bir santimi sıfırımı, eşelimin, cetvelimin sıfırını on yedi dışarıya çıkmış olduğumu bir santimlik yere koyuyorum. on bir santimi şu dörtten uzattığım çizgi üzerinde arıyorum. Şu şekilde göstereyim. on bir on bir santimi bu çizgi üzerinde buldum. Bulduğum yere on sekiz diyorum. Şimdi kesin hat olarak çizmeye bir başlayalım. A E'den on beşe doğru, on beşten on yediye doğru, on yedi on sekiz arası, şöyle gösterelim. A E'den on beşe, on beşten on yediye, on yedi ile on sekiz arası, on dört ile on altı arası. Bunların hepsi düz, cetvelle ve kesin hat. on altıdan on sekize doğru. Evet, şöyle uzaklaştıralım biraz. Bütünü görelim. Kol altı, bilek, oraları kesin hat yaptık. Şimdi kolun yuvarlağını çizmeye geldi sıra. Onun için de on ile on üç arasını ölçüp yarısını bulup yukarıya bir santim çıkacağız. on on üç arası yarısı, bulduğum yerden de yukarıya bir santimlik çıkış yapıyorum. on on dört arasını ölçüp yine yarısını bulup yukarıya doğru bir santim çıkıyorum. Yukarıya doğru bir santim. Şimdi bu aralıkta on dört yukarıya çıkmış olduğum yer ve on noktası arasında bir kavis çizeceğim. Şunun gibi olacak bitmişimiz. Şu şekilde on dört yukarıya çıkılan yer ve on noktası. Daha sonrasında on noktası ve yukarıya çıkılan bir santimlik yer ve şuraya kadar. Diğer kaviste şu on dörtten içeriye girdiğimiz yarım santimlik yer değil. Kafayı karıştırmayın. on dörtten başlayıp o yarım santimlik çizgide düze gelecek şekilde S'ye doğru ve burada kavisin yönü de- değişiyor A E'ye doğru. Daha sonra bunların kopyalarını alıp açılımını yaptığımızda içte neden böyle bir oyuntu olduğunu anlayacaksınız. Evet, on dört yukarıya çıktığımız bir santimlik yer ve on noktası arasında çiziyorum. Esas hat olduğu için kırmızıyla.
Daha sonra on, yukarıya çıktığım yer ve on üç arasında şu şekilde bu çizginin devamı olacak şekilde arayıp pistolenin uygun yerini buluyorum ve yerleştirip çiziyorum. iki üç aşamada olur. Bu çizginin devamı olacak şekilde buraya kadar bir geldim. Buradan sonra yine bu çizginin devamı olacak şekilde on üçe doğru gideceğim. on dörtte başlayıp bu çizginin ortalarında düze gelecek şekilde pistoleyi yerleştirip çiziyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde çizdik. Daha sonra kavisli olarak şu aralığı S'ye doğru yine bu çizginin devamı olacak şekilde yerleştirip çizdik. Kavisin yönü döndü. S ve A E arasında yine şu kavisin devamı olacak şekilde. Şimdi bunların kopyasını alacağız. Şunu da yapalım. S noktasını üç nokta yirmi beş üç nokta altı gitmiştik. Aynı ölçüyü on beşten sağa, on yediden sağa giderek kesikli çizgiyle birleştireceğim. Oradan keseceğiz kopya aldıktan sonra. Hemen onu yapalım. üç nokta altı gitmiştik. Aynı ölçüyü on beş noktasından sağa işaretliyorum. on yediden sağa işaretliyorum. Ve bu aralıklarda kesikli çizgiyle S ve bulduğum noktalar arasında birleştiriyorum. Daha sonra kopya aldıktan sonra bu aradan kesip iç parçayı ayıracağız. Yanlarına yapıştıracağız. Aldığımız kopyalar bu şekilde. Bir tanesini en dıştaki çizgilerden düz boy ipliği işaretinde aldık. Diğerini de şu içteki oyuntudan şuradan gelen A E'ye kadar bu şekilde kopya alıp şu S'den kesip bunu yapıştırıp diğerlerini ters çevirerek şu büyük tarafı bu tarafa, küçük olan tarafı bu tarafa yapıştıracağız.
Bu büyük parçayı yapıştırıyorum ilk önce. Daha sonra bu şekilde olan parçayı ters çevirip şu çizgilerini denk getirerek burada da aynı yerden başlayarak şu dirseğe kadar, dirsek hattına kadar yapıştırıyorum. Burada pens otomatik kendisi çıkıyor. Bu şekilde. Diğer parçayı da şöyle çevirip yapıştıracağız. Fakat şurada bir boşluk var. O boşluğu kapatabilmek için şu dirsek hattından şöyle bir kesik atıyorum. Şurada bir milim kalana kadar. Daha sonra buradan başlayıp yapıştırıyorum. Bunu da kenara sıfırlıyorum. Şurada çok küçücük yarım santim kadar bir üst üste binme oluyor. Kalıbımız bitmiş oluyor. Yapıştırdıktan sonra şu bilek hattında bir üçgenlik var. O üçgenliği yumuşatıyoruz şu şekilde kavisle. Bütünlüğünü sağlıyoruz yani. Şöyle pensimiz de burada. Bu şekilde pensli kol kalıbımız tamamlanmış oluyor. Bu pensi gömlekte kullanacaksanız bu kolu e, ekstra yanlara birkaç santim daha vererek pili payı olarak kullanabilirsiniz. Ya da şuradan dirsek hattını uzatıp şuraya doğru buradan başlayıp şuraya kadar kesip bu pensi burada kapatıp dirsekte küçük bir pens açabilirsiniz. Buradan keserek kapatıp buradan küçük bir pens açılmasını sağlayabilirsiniz. Kalıbımız bu şekilde. Herkese kolay gelsin.